Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuşak sınavına tekvandoya gidiyoruz.
Doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Bırakın birleşsin, şansını denesin. Yedi düvel üstümüze dört koldan gelsin. Ama şunu hep bilsin, çok heves etmesin. Bu ülke Türk'ündür, sonunu da düşünsün. Tıpkı bunlar gibi dedeleri de geldi. Onlar da bir vakit rüyaya daldı. Bizi uyuyor sandı, çok aldandı. Toprak istediler, denizin altı.
Leş doldu, baş doldu, leş bir yana baş bir yana diye haykırdı başbuğ ata Mustafa Kemal.